Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün buton ikizimi görüntülü arayacağım. Daha önceden buton ikizim evime geldi ve buton iksirini koymuştu kapının önüne ve ben de onu alıp içmiştim. O videoda kartlarda, bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Her neyse, bugün de buton ikizimi görüntülü arayacağım ve ona birkaç tane soru soracağım. Böyle neden benimle uğraştığını falan soracağım. Bu aralar çok keyfim yerinde.
Bu aralar çok keyfim yerinde.
Esmer böyle yar, yar yar edalı da modalı yar, yar yar fistanı modalı yar, yar yar canım ha. Bu arada size çok güzel bir haber veriyorum. Bundan sonra şu anda izlemiş olduğunuz YouTube kanalıma her gün saat on yedi otuzda yeni video gelecek arkadaşlar. Siz de hala abone değilseniz alt taraftan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün on yedi otuzda yeni video ile karşınızda olacağım. Her gün on yedi otuzda sizi bu kanalıma bekliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde yazalım. Bu arada yeni gelenler kanalıma hala abone değilseniz alt taraftan bir abone olun. Bir de bildirimleri açın kanka. Alta da hatta birkaç tane yorum yap. Hatta bundan önceki videoma yapılan üç tane yorumu şu anda ekrana koyuyorum. Koydum. Sen de bunların arasında olmak istiyorsan diğer videoda bu videonun altına yorum yap. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde yazalım. Hey. Hey, buton ikizimi yazdım. Aa, çevrimiçi oldu, mesajlarımızı gördü. Oha, çok hızlı. Bu arada arkadaşlar, bundan önceki videomda bana iksir göndermişti ve ben de salaklık yaptım, merak ettim, o iksiri içtim ve olanlar oldu. O videoda kartlarda ne var lan? Lan mı? Düzgün konuş aslanım yazdım. Ne var lan yazdı. Bakın atara, bakın atara. İkizim bile atarlı yani arkadaşlar. Edalı da modalı yar. Hayırdır aslanım falan adam ol. Adama bakın adama, ikizime bakın, atarlı çıktı. Hadi ya. Hadi ya yapma ya. Dedim. Normal ikizin miyim? Senin sanki. Bakın bir de laf sokuyor, laflara bak. Ben inanmıyorum sen olduğuna yazdım. Geçen evime o içeceği getiren sen miydin? İnanmazsa inanma, ne yapayım? Zaten evine de geldim. Evet tabi bendim. Halen ne uzatıyorum? Yazmış, uzatıyorum demek istemiş herhalde. Arkadaşlar durduk yere bana atar yapıyor ya. Benim ikizim bana atar yapıyor. Böyle bir şey yok ya.
Adama bakın ya. Abi böyle bir şey yok. Konuşmazsam ne olur lan? Hayırdır oğlum sana demiş. <laughs> Lan yazdım, lan deme lan yazdı bana ya. Oğlum böyle bir şey yok ya. Sen nasıl ikizimsin lan benim? Bir de buton ikizim olacak arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Oho! Buton ikizimden bana laflara bak. Adamlığı senden öğrensem adam değil mi adam olurum. Üf, laflara bak. Bana da laf soktu gider ayak. Edalı da modalı yar. Tamam abi yazalım. Tamam abi. Büyüksün. Sakin. Biraz sakinlesin arkadaşlar. Tamam abi. Büyüksün. Laflara bak laflara. Bak büyük Allah. Bak burada doğru. Bak burada haklısın. İlk defa haklısın yazdım. Tamam böyle ol. İlk defa haklısın. Yo doğma büyüme haklıyım ben, babamlar Ankaralı. Niye geldin? Sana ne lan sanki bilmiyorum niye geldiğimi. Güzel bir yazıyor şu anda. Abi baksanıza nasıl gülüyor ya. Güzel. Evet hatta onu içtim. O yüzden yazıyorum zaten sana. Ha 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 yazmış. Bak bak. Onu içince bana bir şeyler oldu. Ha ha bak hala gülüyor. Midem yandı. Güzel, dur ben anlatayım biraz. Anlat bakalım. Aynen. Adam hepsini biliyor. Bekle lan, senin işin bitecek. Adama bakın ya. Aa ben ona uyuz oldum. Dur lan seni arayacağım. Adam sana açarsın yazdım. Ara lan tamam lan yazdı. Tamam arıyorum. Arıyorum bakalım. Bakın şu anda arıyorum. Şöyle. Odaklanmayacak büyük ihtimalle ama siz görüyorsunuz. Arkadaşlar açtı. Oha! Alo? E ara, arayacağım dedim ya zaten. Ne? Ne? Kapat lan kapat. Oha! Abi duydunuz mu? Niye aradın lan? Belki size duyulmadı. Niye aradın lan dedi. Arkadaşlar sesi biraz az geliyordu böyle. Niye aradın lan dedi. Bir daha beni ararsan senin evine geleceğim falan filan dedi. Abi bu gözlerini gördünüz mü arkadaşlar? Bu ne oğlum böyle? Tamam arkadaşlar. Ama senin işini de bitireceğim bak. Senin işini de bitireceğim. Sen bittin bittin. Videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler ne yazsın arıyorum. Buraya kadar izleyenler de yorumlara bir kere de Enes yazın be. Yorumlara bir Enes yazın. Enes yazın, herkese kalp atacağım ve herkesin YouTube kanalına abone olacağım. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Buraya kadar izleyen herkes, yani sen. Yorumlara bir Enes yaz kanka. Enes yaz yorumlara bak. Enes. Bu kadar basit. Enes yaz. Sana bir kalp atayım, bir de kanalına abone olayım, tamam mı? Hatta diğer videomda da Enes yazanların yorumlarını paylaşacağım. Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bundan sonra her gün video atacağım. Her gün on yedi otuzda yeni video kanalımda olacak. Sizi her gün kanalıma bekliyorum. Her gün yeni videolar paylaşacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Edalı da modalı yar.